Bir Müslümanın başka bir din kardeşinin yanından geçerken onu Cenab-ı Hakk'ın emrettiği bir selamlama ile selamlamadığını ne sıklıkla görüyorsunuz.
Часто мусульманин, некоторые используют это приветствие, однако
Bazıları bu selamı kullanmalarına rağmen sadece tanıdıklarına selam verirler.
считают.
Tanımadıkları müminlere selam vermeyi gerekli görmezler.
А если незнакомых с ними и скажут им салам алейкум,
Ve haktan biri onlara selam verir ve onlara selamu aleyküm derse çok şaşırırlar ve neden bana selamu aleyküm dedi, beni nereden tanıyor?
удивляются. Откуда меня? Благословит его.
Ancak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ne dediğine bakın.
Привет. Сказал,
Bir gün bir adam ona geldi ve daha iyi bir Müslüman olmak için ne yapmalıyım?
чтобы стать лучшим мусульманином, какое исполнение ислама является
İslam'ın en iyi uygulaması nedir diye sordu.
Аллаха привет.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevap verdi.
Вот.
İhtiyacı olana yemek yedir, tanıdıklarını ve tanımadıklarını huzurla selamla.
Нуждающихся. Приветствовать миром тех, кого знаешь, не знаешь.